Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Köyüme hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle ilk önce size bir köyü göstereyim. Böyle hava bu şekil. Bakın. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi gelin böyle balkonda gün ışığından faydalanarak bir köfte yoğuracağım. Köfte hamuru, kıymamı hazırladım. İçine ekmek koydum. Bir tane soğan rendeledim. Tuz koydum. Karabiber koydum. Pul biberi koydum. Tabii ki aslında biz şey yaparız. Köftenin içine sadece sarımsak, karabiber koyarız. Ama sarımsak koyamayacağım. Çünkü biz yola çıkacağız. Yola çıkacağımız için sarımsak yememeye dikkat ediyoruz. Kimseyi de rahatsız etmek istemeyiz uçağın içinde. O yüzden soğan koydum. Maydanoz falan koymuyorum. Sadece karabiber, pul biber, soğan, tuz. Bir de bir tane ekmek, bir dilim ekmek koydum içine, o kadar. Şimdi onu güzel yoğuralım. Manzara eşliğinde güzel yoğuralım arkadaşlar. Her şeyini koydum. Karabiberini. İçeride hem çok sıcak oldu içerisi hem de arkadaşlar buraya gün çabuk dönüyor herhalde. Bilmiyorum ne oluyor. Hava karanlık oluyor hemen. Ben de böyle biraz günün ışığından faydalanmak istedim. Dışarıda balkonda yapayım dedim. Köftemi yoğurayım. Yanına da bir iki tane patates kızartacağım arkadaşlar. Güzel bir köfte yapalım. Kanalıma destek verirseniz mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen bu videoları beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin arkadaşlar. Köy manzarası bakın. Çok güzel. Biz köfteye, kuru köfteye arkadaşlar sadece sarımsak, bol sarımsak, bir de şey koyarız. Karabiber, tuz. Daha başka bir şey. Bir de ekmek koyarız. Yani öyle maydanoz, yumurta, şu bu koymayız. Şimdi ben bunu sarımsak koymadım. Bir tane soğan koydum. Ama şey düşünüyorum böyle, hani bütün sarımsağı tepsinin içine atıp bu şekilde gene de en azından belki lezzetini verir diye böyle yapabilirim. Bunu güzel yoğuracağız.
İnanın geldim gidiyorum. Daha motor sesinden kurtulamadım. Hala herkes ya motor odun doğuruyor, ya çay kesiyor, ya çay topluyor. Köyün işi bitmez tabii ki. Herkes kışa hazırlık ediyor bir şekilde. Bakın bu hazır. Bunu biraz dinlenmeye bırakacağım şimdi. Ama beğenmeden geçmeyin arkadaşlar. Lütfen şu beğenme tuşuna basın. Abone tuşuna basın arkadaşlar. İki de yorum yazın. Ya deyin bu köyünüz güzel değil. Ya deyin köyünüz çok güzel. Ben köyünüzü tanıyorum diyebilirsiniz. Tanımıyorum diyebilirsiniz. Arkadaşlar. Bir tane soğan parçası büyük gelmiş. Bunu şimdi böyle bırakıyorum dinlenmeye. Şuraya da biraz çay çiçeği topladım arkadaşlar. Bunu da götüreceğim. Bunda çay oluyormuş. Burada herkes topluyordu. Ben de topladım biraz. Boğaz ağrısına, soğuk algınlığına çok iyi geliyormuş. Ben de şimdi köftelerimi hazırlayayım. Köftelerimi böyle büyük büyük yapıyorum. Çünkü fırında yapacağım bunu. Böyle bakın. Sobanın fırında pişireceğim. Sobayı da yaktım. Ezan da okunuyor arkadaşlar. Buradan ezan yurt dışında olanlara gelsin arkadaşlar. Yurt dışından beni izleyenler çok. Hepsine buradan selam ediyorum. Ezanı onlara da hediye ediyorum arkadaşlar. Köftelerimizi böyle yapayım. Arasına da sarımsak atacağım. Tereyağı koyacağım arasına. Tereyağlı istedi eşim. Bir tereyağı koy arasına dedi biraz. Biraz da birkaç tane de patates koyacağım. Öyle fazla değil. Köfteleri yani büyük yapıyorum şöyle. Şu biraz büyük oldu galiba. Fırında pişeceği için kuzinada hepsi pişer arkadaşlar yani. Sıkıntı olmaz. Şundan biraz alayım da. Biraz büyük oldu. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Abone olmadan hiç geçmeyin arkadaşlar. Yorumda yazarsanız bol bol çok sevinirim. Biraz da kara lahana toplayacağım sarmalık. İnşallah yükümüz de fazla olmaz.
Bu şekil. Ben hepsini yapayım. Köftelerimi hazırladım. Biraz uzun yaptımları. Yani tepsiye koyacağım için aralarında patates fırına süreceğim. Kuzineye. Daha güzel olup pişeceği için, daha güzel olacağı için biraz büyük yaptım. Beğenirseniz memnun olurum. Şimdi patateslerimi hazırlayayım arkadaşlar. Şimdi tepsimi de getirdim arkadaşlar. Bakın burada da patateslerim. 2-3 tane de sarımsak. Patateslerime tuz attım. Pul biber attım. O kadar, başka bir şey yok. Böyle köftelerimi diziyorum. Aralarına da patates koyacağım. Böyle daha sıklaştırmam lazım. Bu şekil hepsini. Bu arılar hala gitmemiş ya. Kış geldi, arılar burada. Yaz geldik, buradaydılar. Kış oldu, yine buradalar. Anlamadım bu arılarda. Sıktırmaya çalışıyorum hepsini. Köfteleri koydum. Patatesleri de koydum arkadaşlar. Böyle sarımsakları da aralarına atıyorum. İnşallah kokmaz. Şimdi üzerine bol tereyağı koyacağım arkadaşlar. Yemeğimi beğenirseniz, beğeni yazarsanız çok sevinirim. Kuzuneye koyacağım. Kuzuna da çok uzun süre pişeceği için arkadaşlar pişmesini bekleyemeyeceğim. Çünkü telefonum çok kapalı kalıyor bu sefer. İki parça da bölmek istemiyorum. Tereyağısını koyup sobaya koyarken de size göstereceğim. Sonra da kapatacağım arkadaşlar. Şimdi tereyağını getireyim. Şimdi tereyağını koyuyorum arkadaşlar. Bu şekil. Bol tereyağlı olsun. Fırında pişecek. Şöyle de koyayım. Şimdi kuzineye gidiyoruz arkadaşlar. Kuzinayı da yaktım. Sobayı yaktım arkadaşlar. Şimdi doğru fırına, sos falan yapmayacağım. Bu tereyağında böyle fırında kızaracak, yani fırında pişecek. Bakın sobayı yaktım. Üzerine de eşim mandalina kabuğu koydu. Çayımız da hazır. Sobada yanıyor. Fırına getirdim. Şimdi bu fırında en az 1,5 saatte ancak pişirir arkadaşlar. O yüzden de şeyi yani sonunu beklemeyeceğim. Yani bunun pişmesini beklemeyeceğim. Videomu da buradan dışarı çıkıp manzaradan bitireceğim arkadaşlar. Lütfen beğenmeden geçmeyin. Odunları da yığdık oraya. Çünkü akşam oluyor. Burada akşam odun çok yanıyor arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi kuzineye gönderiyoruz yemeğimizi.
Dışarıya geldim. Yemeğimi fırına verdim arkadaşlar. Şimdi manzaraya karşı vedamı yapıp hem bu şeyler de bana bir hatıra kalsın. İzlerim zaman zaman köyümü. Siz de görmüş olursunuz. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen abone olmadan, beğeni yapmadan, yorum yapmadan geçmeyin arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz ve kanalıma destek olmuş olursunuz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.